Merhaba sevgili Tuzlalı İstanbullu hemşehrilerim. Gerçekten sizin zamanınızı almak, İstanbullu hemşehrilerimizin zamanını almaktan çok icap duyduğumu ifade etmek istiyorum. Bizim de zamanımızı ve bütün İstanbul'un zamanını gerçekten aldığımın da farkındayım. Defaatle konuşmaktan icap duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Fakat gönül razı değil, mış gibi yapılan işler karşısında susmak hakikaten çok zor bir durum. Kaynarca Pendik Tuzla metro hattı birinci etap T B M çıkış töreni. Ekrem İmamoğlu imzasıyla yapılan bu ilanı görünce heyecanlandık. Hemen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Tuzla'daki bu metro, metro alanına gelip Sayın Başkan ve T B M'i beklemeye başladık. Teşekkür edecek, sevinecektik. Olmadı. Maalesef yine olmadı. Mucize beklerken yine illüzyonla, yine bir göz bağcılık işiyle karşılaştık. İşin aslı önceki dönem yapılan Kadıköy Pendik metrosuyla bakanlığın yaptığı Pendik Sabiha Gökçen metro bağlantısını sağlayan yine önceki dönem başlayan bir işin T B M çıkış töreniymiş. Ama T B M çıktı, ışığı gördük, Tuzla metrosu bitiyor algı operasyonuna şahit olduk. Sayın Başkan, Kaynarca Pendik yazıp sonuna Tuzla ekleyerek Tuzla halkına mesaj gayretiniz tek kelimeyle cambaza bak girişimi. Bu metruk alandaki otlar, alan çevresindeki metro afişlerinin on kez değişimine şahit oldu. Günler, aylar, yıllar, mevsimler geçti. Başka bir şey görmediler. Beş tören yaptınız. Sonuç yüzde on bile değil. Masal gibi. Az gittiniz, uz gittiniz, dere tepe düz gittiniz ama bir arpa boyu yol alamadınız. Dile kolay. Dört yıl geçti. bin beş yüz yirmi üç gündür bekliyoruz. Kaç kredi alımında Tuzla metrosu sayıldı. Para alındı. Metro nerede? Metro yok. Para nerede? Organize işler film repliği gibi. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler. Tek fark konu araba değil, metro. Metromuz işlemiyor ama neyse ki çok şükür zaman işliyor. Kalın sağlıcakla.